Merhaba arkadaşlar, yirmi ikinci hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analiz ve Spor Toto yorumları, Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Her gün banko kuponlar ve banko maçlar paylaşmaktayım. İddaa tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Galatasaray Fenerbahçe ile karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna baktığımızda maçla ilgili tahminim bir iki çifte şans. İngiltere Premier Lig'de Luton Town evinde Chelsea'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Luton oynadığı en son karşılaşmada Newcastle'ı bir sıfır yenmiş, Manchester City'yi iki bir, Arsenal'a dört üç, Brentford'a üç bir mağlup olup Crystal Palace'ı iki bir mağlup etmişti Luton. Chelsea'nin form durumuna baktığımızda Wolves'e iki bir mağlup olup Newcastle'ı iki bir, Sheffield United iki sıfır yenmişti. Everton'a iki sıfır, Manchester United'a ise iki bir mağlup olmuştu Chelsea. Luton Town'la Chelsea arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim sıfır iki çifte şans. Crystal Palace evinde Brentford'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Crystal Palace oynadığı en son karşılaşmada Brighton'la bir bir, Manchester City ile iki iki berabere kalmış. Liverpool'a iki bir, Bournemouth'a iki sıfır mağlup olup West Ham'la bir bir berabere kalmıştı. Brentford'un form durumuna baktığımızda Aston Villa'ya iki bir, Sheffield United'a bir sıfır, Brighton'a iki bir mağlup olmuş, Luton'u üç bir yenip Arsenal'a bir sıfır kaybetmişti. Crystal Palace'la Brentford arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans. Wolverhampton evinde Everton'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Wolves oynadığı en son karşılaşmada Chelsea iki bir yenmiş, West Ham'ı üç sıfır kaybetmişti. Nottingham'la bir bir berabere kalmış, Burnley'i bir sıfır yenip Arsenal iki bir mağlup olmuştu. Everton'ın form durumuna baktığımızda Tottenham'a ve Fulham'ı iki birlik skorlarla mağlup olmuş. Burnley'i ve Chelsea'yi iki sıfır, Newcastle ise üç sıfır mağlup etmişti Everton. Wolves'te Everton arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Nottingham Forest evinde Manchester United'ı ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Nottingham oynadığı en son karşılaşmada Bournemouth'a üç iki, Tottenham'a iki sıfır mağlup olmuş. Wolves'te bir bir berabere kalmıştı. Fulham'a beş sıfır, Everton'a ise bir sıfır kaybetmişti. Manchester United'ın form durumuna baktığımızda West Ham'a iki sıfır yenilip Liverpool'la golsüz berabere kalmıştı. Bayern Münih'e bir sıfır, Bournemouth'a üç sıfır kaybedip Chelsea iki bir yenmişti. Nottingham'la Manchester United arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Fulham evinde Arsenal'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Fulham oynadığı en son karşılaşmada Burnley'e iki sıfır kaybetmiş, Everton iki bir yenmişti. Newcastle'a üç sıfır mağlup olmuş, West Ham'ı ve Nottingham'ı ise beş sıfırlık skorlarla Fulham yenmişti. Arsenal'ın form durumuna baktığımızda Liverpool'la bir bir berabere kalmış, Brighton iki sıfır yenip P S V ile bir bir berabere kalmıştı. Aston Villa'ya bir sıfır mağlup olmuş, Luton ise dört üç mağlup etmişti Arsenal.
Fulham'la Arsenal arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu iki. Tottenham evinde Bournemouth'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Tottenham oynadığı en son karşılaşmada Everton'ı iki bir, Nottingham'ı iki sıfır, Newcastle'ı dört bir yenmiş, West Ham'a iki bir yenilmişti. Manchester City ile ise üç üç berabere kalmıştı. Bournemouth'un form durumuna baktığımızda Nottingham'ı üç iki, Manchester United'ı üç sıfır, Crystal Palace'ı iki sıfır yenmiş, Aston Villa ile iki iki berabere kalıp Bournemouth Sheffield United karşılaşmasını ise üç birlik skorla deplasmanda kazanmıştı. Tottenham'la Bournemouth arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. İtalya Serie A'da Genoa evinde Inter'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Genoa oynadığı en son karşılaşmada Sassuolo'yu iki bir yenip Juventus'ta bir bir berabere kalmıştı. Lazio'ya ve Monza'ya bir sıfır mağlup olmuş. Genoa Empoli karşılaşması ise bir birlik beraberlikle sonuçlanmıştı. Inter'in form durumuna baktığımızda Lecce'yi iki sıfır yenip Bologna iki bir kaybetmişti. Lazio'yu iki sıfır, Udinese'yi dört sıfır yenmiş. Real Sociedad'la ise sıfır sıfır golsüz berabere kalmıştı Inter. Genoa ile Inter arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu iki. Lazio evinde Frosinone'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Lazio oynadığı en son karşılaşmada iki sıfırlık skorla deplasmanda Empoli'yi mağlup etmiş. Inter'e iki sıfır, Atletico Madrid'e iki sıfır mağlup olmuştu. Verona ile bir bir berabere kalıp Genoa'yı ise bir sıfır yenmişti. Frosinone'nin form durumuna baktığımızda Juventus'a iki bir mağlup olup Napoli'yi dört sıfır yenmişti. Lecce'ye iki bir, Milan'a üç bir mağlup olmuş. Torino ile ise golsüz berabere kalmıştı Frosinone. Lazio ile Frosinone arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Atalanta evinde Lecce'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Atalanta oynadığı en son karşılaşmada bir sıfırlık skorla Bologna'ya mağlup olmuş. Salernitana'yı dört bir, Rakov'u dört sıfır, Milan'ı üç iki yenip Torino'ya üç sıfır mağlup olmuştu. Lecce'nin form durumuna baktığımızda Inter'e iki sıfır mağlup olmuş, Frosinone'yi iki bir yenmişti. Empoli ile ve Bologna ile bir bir, Verona ile ise iki iki berabere kalmıştı Lecce. Atalanta ile Lecce arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Cagliari evinde Empoli'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Cagliari oynadığı en son karşılaşmada Verona'ya iki sıfır, Napoli iki bir mağlup olmuş, Sassuolo'yu iki bir yenmişti. Lazio'ya bir sıfır kaybedip Monza ile bir bir berabere kalmıştı Cagliari. Empoli'nin form durumuna baktığımızda Lazio iki sıfır, Torino'ya bir sıfır mağlup olmuş. bir birlik skorlarla Lecce ile ve Genoa'yla berabere kalıp Sassuolo'ya dört üç mağlup olmuştu Empoli. Cagliari ile Empoli arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Udinese evinde Bologna'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Udinese oynadığı en son karşılaşmada Torino ile bir bir, Sassuolo ile iki iki berabere kalmış. Inter'e dört sıfır, Roma'ya üç bir kaybedip Verona ile üç üç berabere kalmıştı. Bologna'nın form durumuna baktığımızda Lecce ile bir bir berabere kalmış. Atalanta'yı bir sıfır, Inter'i iki bir, Roma'yı iki sıfır, Salernitana ise iki bir mağlup etmişti Bologna. Udinese ile Bologna arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Milan evinde Sassuolo'yu ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Milan oynadığı en son karşılaşmada Salernitana ile iki iki berabere kalmış. Monza'yı üç sıfır, Newcastle'ı iki bir yenip Atalanta'yı üç iki kaybetmişti. Milan Frosinone karşılaşmasını ise evinde üç bir kazanmıştı. Sassuolo'nun form durumuna baktığımızda Genoa iki bir yenilmiş, Udinese ile iki iki berabere kalmıştı. iki birlik skorlarla Cagliari'ye ve Roma'ya mağlup olmuş. Empoli ise dört üç mağlup etmişti Sassuolo. Milan'la Sassuolo arasında olacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Juventus evinde Roma'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Juventus oynadığı en son karşılaşmada Frosinone'yi iki bir yenmiş, Genoa ile bir bir berabere kalmıştı. Napoli'yi bir sıfır, Monza'yı iki bir yenip Inter'le bir bir berabere kalmıştı. Roma'nın form durumuna baktığımızda Napoli'yi iki sıfır yenip Bologna'yı iki sıfır kaybetmişti. Sheriff Tiraspol'u üç sıfır, Sassuolo'yu iki bir yenmiş, Fiorentina ile ise bir bir berabere kalmıştı Roma. Juventus'la Roma arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans. İskoçya Premier Lig'de Celtic evinde Rangers'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Celtic oynadığı en son karşılaşmada Livingston'u iki sıfır yenip Hearts'e iki sıfır, Kilmarnock'a iki bir mağlup olmuştu. Feyenoord'u iki bir, Hibernian ise dört bir mağlup etmişti Celtic. Rangers'ın form durumuna baktığımızda Motherwell'i ve Johnstone'u iki sıfır, Aberdeen'i bir sıfır, Betis'i üç iki, Dundee'yi ise üç bir mağlup etmişti Rangers. Celtic ile Rangers arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça